Son 7 günde Türkiye'nin finansal durumu oldukça ilginç. Borsa İstanbul'da dalgalanmalar dikkat çekiyor. Hisse senetleri, yatırımcıların güvenini sarsacak şekilde inişli çıkışlı bir grafik izliyor. Dolar ve euronun değerleri döviz piyasasında büyük bir belirsizlik yaratıyor. Özellikle dolardaki ani artış birçok kişinin cebini etkiliyor. Faiz oranları da önemli bir konu. Merkez Bankası'nın politikaları tasarruf sahiplerini ve kredi alanları doğrudan etkiliyor. Kredi faizleri yükselirken konut alımı zorlaşıyor. Bu durum gayrimenkul piyasasında duraklamaya neden olabilir. Bir diğer dikkat çekici gelişme, enflasyon oranları. Yüksek enflasyon, gıda fiyatlarını ve günlük harcamaları etkiliyor. İnsanlar alışveriş yaparken daha dikkatli olmak zorunda kalıyor. Ekonomik belirsizlik tasarrufları azaltıyor ve harcamaları kısıtlıyor. Sonuç olarak Türkiye'nin finansal durumu birçok değişkenin etkisiyle şekilleniyor. Herkesin gözü gelecek günlerdeki gelişmelerde. Bu dalgalanmalar hem yatırımcılar hem de tüketiciler için büyük bir risk oluşturuyor. Ekonomik istikrar için neler yapılacak merakla bekleniyor.